Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Yine Acun Beyefendi Mertens'le ilgili çok zilce bir açıklama yapmış. Neymiş efendim? Mertens sahtekarlık yapmış. Biz Mertens'i eleştirdik. Yaptığının yanlış olduğunu her defasında dile getirdik. Zaten bizim senden en büyük farkımız budur. Öncelikle bir bakalım Hale Acun Mertens'le ilgili ne söylüyor? Ondan sonra hani diyor ya aslan gibi bizim futbolcumuz kafa yiyor, kaşı kanadığı halde yere atlamıyor ya. Hem o aslan futbolcusu hem de o aslan futbolcunun arkadaşları kendilerini nasıl yere atıyorlar onu bir izleyelim. Yüzü kızaracak mı? Sanmıyorum. Boşuna utanmıyorlar. Yüzleri kızarmıyorlar demiyoruz. Buyurun izleyelim arkadaşlar.
Hakemi suçluyoruz. Kabul.
Metin Bey onlardan sonra yaptı ama.
Orta hakemi suçluyoruz. Orta hakemi suçluyoruz. Kabul. Peki niye kendini yere atan, hakemi kandırmaya çalışan ve futbol içerisinde sahtekarlık yapan oyuncuyu suçlamıyoruz?
Onu da suçluyoruz.
Tabii Mertens'in yaptığını ben de reddediyorum.
Az önce sen bağlanmadan önce dedim ki güncel anlamda en büyük futbol sahtekarı Mertens'tir. Son 30 yılında bu işin flamayı taşıyan Arif Erdem'dir. Firari. Ben bunu söyledim.
Tamam.
Ama Fenerbahçe'de de kendini atan futbolcular var.
Şimdi bizim
Ben koydum
yok
Hayır, ben öyle bir şey yok diyor.
kenara.
Var demiyorum.
Rasim yok. Rasim yok. Bizim futbolcu anlatayım sana, kafa yedi.
Ben öyle bir şey demedim.
Bizim futbolcu kafa yedi. Kendini yere atmayı bırak. Konuşmaya devam etti. Yüzü kanadı.
Dzeko.
Artık yüzü kanayınca evet Dzeko. Ondan sonra VAR müdahale etti biliyorsunuz. Ondan sonra da kırmızı kart gördü rakip. Kendisini yere atmayı falan bırak. Kafa yemesine rağmen aslan gibi duran, adam gibi duran bir şeyimiz vardı. Bir futbolcumuz vardı orada.
Acun abi birkaç futbolcu örneği var.
O yüzden
Ben Ertem'e attım. Yani onlar da atıyorlar,
Ya Acun. Acun.
Abi bana atma.
bırakıyorlar kendini ama
Sen
yok yok yok
Mertens'in
söylesene, bana niye söylüyorsun?
karıştırmayalım.
yaptığını asla kabul etmiyorum. Tamam. Yani onu da söyleyeyim.
Adam hiç atmaz diye bir
Ben her
Şimdi izle bakalım. Az önce aslan gibi kafa yediği halde yere atlamayan Dzeko'nu, Kostiç'ini, Cengiz Ünder'ini, taklacı Mert Hakan Kirkuzdesi yok da onu herkes bilir zaten. Onu hiç adam yerine koymadığımız için videoya bile eklemek istemedim. Bir izle bakalım senin o aslan parçası futbolcularını, bakalım nasıl yere atlıyorlar. Gördün mü Acun Bey? Kafa yiyip yere atlamayan aslan Dzeko'nu ve arkadaşlarını. Yahu dostum, hiç kimse sütten çıkmış ak kaşık değildir. Ben her zaman şu cümlemi yineliyorum. Dün canlı yayında da söyledim, tekrar tekrar ediyorum cümlemi.
Yalandan yere atlayan, hakemi aldatan her futbolcuyu ben buradan şiddetle kınıyorum. Benim Galatasaray'ımda da var, senin Fenerbahçe'nde de var, dünyadaki bütün takımlarda var. Bitiremezsin bunu. Bir ara mavi kart uygulaması getirilecek dediler. Ne kadar mutlu oldum ben. Ha orada da bir boklar dönerdi, o ayrı da. Ama en azından bir nebze de olsa futbolcuların gözünü korkuturdu. 10-15 dakika kenarda kalmaktansa yere atlamamayı tercih edebilirlerdi. O yüzden ya birazcık adam olsan, adamlığın gereği ikisini de söyle ya. Bak biz böyle yapıyoruz. Sana da tavsiye ediyorum. Hem adamlığı, hem karakteri, hem dürüstlüğü, hem de adilliği. Ama yok abi yok, benim umudum kalmadı senden yana.